Yani geniş büyütünce evi böyle aslında biraz daha şey yapıyor. Teşekkür ederim. Yani bu yolu da alırız buraya. Altına o derenin üstüne burası bir masa. Hı. Vatandaş gelir buradan yukarıya yürüyüş yapsın. Bak hayallerim var da iki sene ettim ha buralara. Ha burası böyle o arabanın ucundayken onu yukarı. Daha yukarılara kadar görüntü. Öncelikle ben e, bu lastiklere başlamadan önce buraya bir oda yapmak istedim. Çocuklarla beraber geldiğimizde piknik yaparız, otururuz. Böyle bir oda yapmak istedim. Odaya başladık. İşte akabinde işte mutfağımız olsun onda. Mutfağı ayrı olsun. E, mutfak koyduk. Bir tane de yatak odası olsun. E, iş büyüdü. Bizim Laz müteahhit derler bazı şeylerde. Laz müteahhit misali. Bunu üç artı bir bir ev yaptık buraya. Üzerine terasımız oldu. E, akabinde buradan dereye inen, e, değirmene giden bir yolumuz var buradan. Daha önce e, bu e, Büyük Çiftlik Köyü'nü Kiraz Dağı'na bağlayan da bir ara yoldu burası. Buradan atlar işlerdi vesaire. Bu yol üzerinde de e, İşte dediğiniz gibi yüz elli metre civarında bir yolumuz vardı. Bu yol üzerine öncelikle dedim, lastikleri bir yerde de görmüştüm. Dedim başlayayım bir yapayım, yol çalışması yapayım buraya. Başladık. Bir günde değil. Bu oldu beşte iki buçuk sene. İki buçuk sene içerisine e, yüz elli metre yere belki basamak iki yüz otuz basamak ama belki dört yüz tane lastik harcadık buraya. Bazı yerler altları da basamakların şey istedi, yükselti istedi. Ondan dolayı e, yani lastikler koymamız gerekti. Belki bir yüz tane daha da koyarsak tamamlamış oluruz burayı. Bunu bitirdikten sonra işte lastiklerin üzerine beton yapmaya düşünüyorum. Akabinde işte futbol takımlarının renklerini, herkes sevdiği takımın rengini koyar. Biz köyün takımının rengini koyarız, Rizespor'un rengini koyarız. Lastikleri de o şekilde boyatırız. Böyle bir şey düşündük buraya. Yaptık. Bu geçen de işte, bu geçen yağmur değil, ondan bir önceki yağmurda yolun üzerinde ağaç vardı. Ağaçlar selde kayıyor, köprüye vuruyor. Köprüyü zannedersem kaydırarak e, kırıl, aşağıya düşüyor. Köprü kırılıyor. E, artık çalışmıyor burası. Muhtara da bildirdik ama şu an için ödenek yok dediler. E, yolumuzda yok. E, şimdi karşı buradan Değirmen'e giden yol kapandı artık. Veya Değirmen'den buradan yukarı gelecek olanlar gelemiyor artık. Başka bir yolu kullanıyorlar. Sadece ne, sadece ne değirmen de değil. Ya karşı köye, karşı arazilere e, bir yürüyüş yolu burası. Yani insanlar gelir, e, piknik eder buraya. Yani dere, dere kenarına böyle güzelim bir yer.